Herkese merhabalar. Öncelikle Orhun Afife'ye yaptıklarının bedelini ödetsin. Hira Afife'ye kendini ezdirip vermiş olduğu hapı asla içmemeli diyenler beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Konaktaki herkes nişan olacağı için hazırlanmışlardı. Ama nişan iptal edilmişti. Nişanın iptal edilmesi bir bakıma güzel oldu. Orhun ve Hira baş başa zaman geçirdiler. Orhun ve Hira'nın baş başa zaman geçirmeleri hem Eda'yı hem de Afife'yi kıskançlıktan çıldırtacaktır. Orhun ve Hira konağa döner dönmez Eda, Orhun'un odasına girerek neden Hira ile zaman geçirdi diye Orhun'dan hesap sorar. Eda'nın söylediklerine daha fazla dayanamayan Orhun, Hira'nın masum olduğunu Eda'nın yüzüne bağırarak söyler. Hira o sırada kapıdadır ama Orhun ve Eda'nın konuşmaları çoktan bitmiştir. Hira'nın masum olduğunu öğrenen Eda artık yeni oyunlara başvurmaya karar verir. Orhun'u elde etmeden durmak istemeyen Eda, Hira'nın üzerine daha fazla giderek konaktan tamamen gitmesini ister. Eda bu konuda Afife'nin yardımını alarak Hira'yı konaktan göndermeye kararlıdır. Orhun karşısına kim çıkarsa çıksın Hira'yı asla kimseye ezdirmeyecektir. Konaktaki herkes kahve için toplanırken Nurşah elinde bir bebek resmiyle gelerek ben de böyle güzel bir bebek istiyorum der. Orhun'un da Nurşah'ı desteklemesiyle Afife iyice çileden çıkmaya başlar. Afife, Hira'yı bir köle olarak gördüğü için de ailesine yakıştırmaz. Bu yüzden Afife herkesten aldığı kararı gizler. Orhun, Hira'ya bebek istediğini söylerken Hira çok utanır. Orhun'un bebek istediğini öğrenen Afife, Hira'yı odasına çağırarak her gün odasına gelerek vereceği hapı kullanmasını ister. Ayrıca Afife, Hira'ya bir köleden asla bebek istemediğini söyler. Afife'nin söylediklerinden sonra ne diyeceğini bilemeyen Hira çok üzülür. Fakat Orhun'dan bu kararı gizlemeye karar verir. Umarız Hira, Afife'nin vermiş olacağı hapı kullanmaz. Orhun, Hira'ya aşık olduğunu ondan bebek istemesinden sonra kesin olarak göstermiş oldu. Ama yine de geçmişte Orhun, Hira'ya çok eziyetler etmişken Hira'nın öyle kolay kolay Orhun'un yaptıklarını unutmasını istemiyoruz. Fakat yine de Orhun, geçmişte yaptıklarını telafi etmeye başladı. Orhun, geçmişte eziyetler yaptı ama yine de Hira'nın kırılan kalbini onarmaya başladı. Hira çok büyük eziyetler gördü ama Orhun'u geç de olsa affedecektir. Orhun ve Hira arasında büyük engeller olsa da çok güzel bir aşk başlayacaktır. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Meryem ise babası tarafından eziyetler görmeye devam ediyor. Raşit hiç acımadan kızını ve torununu soğukta bırakarak onları evden kovdu. Neyse ki Kenan tam zamanında yetişerek Meryem ve Nefes'i soğuktan kurtararak evine getirdi. Meryem şimdilik rahatladı ama Raşit asla kızını ve torununun peşlerini bırakmayacaktır. Raşit tam Meryem'e tokat atacakken Kenan araya girerek Raşit'e engel olacak. Raşit asla duracak gibi durmuyor. Anca Meryem ve Kenan evlenirse bu adamın eziyetleri bitecektir.
Diğer türlü Meryem ve Nefes asla güzel bir hayat yaşayamayacak gibi duruyor. Meryem'in annesi kızına elinden gelen desteği veriyor. Ama Raşit'in eziyetleri asla bitecek gibi durmuyor diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.